Çok kuvvetli alkışlarla geliyor. Sen Aslı'dan da güzelsin.
Güzel sana bir sözüm var, beni bir yol dinler misin? Beni çölden çöle sürdün, sen Leyla'dan da güzelsin.
Güzel sana bir sözüm var, beni bir yol dinler misin? Beni çölden çöle sürdün, sen Leyla'dan da güzelsin.
Aşık oldum için için, beklerim yar gelmez niçin? Kerem yandı Aslı için, sen Aslı'dan da güzelsin. Kerem yandı Aslı için, sen Aslı'dan da güzelsin. Sana aşık olup geldim, sen aşk nedir bilmez misin?
Ferhat gibi dağlar deldim, sen Şirin'den de güzelsin. Sana aşık olup geldim, sen aşk nedir bilmez misin? Ferhat gibi dağlar deldim,
sen Şirin'den de güzelsin. Aşık oldum için için, beklerim yar gelmez niçin? Kerem yandı Aslı için, sen Aslı'dan da güzelsin. Kerem yandı Aslı için, sen Aslı'dan da güzelsin. Ozan oldum, sevgim sonsuz, yüreğimde bir heyecan.
Sazım bile sustu sensiz, gel kaçma gel bana ceylan.
Ozan oldum, sevgim sonsuz, yüreğimde bir heyecan. Sazım bile sustu sensiz, gel kaçma gel bana ceylan. Aşık oldum için için, beklerim yar gelmez niçin? Kerem yandı Aslı için, sen Aslı'dan da güzelsin. Kerem yandı Aslı için, sen Aslı'dan da güzelsin. Kerem yandı Aslı için, sen Aslı'dan da güzelsin. Kerem yandı Aslı için, sen Aslı'dan da güzelsin.
Teşekkürler 80'ler. Teşekkür ediyorum.
Sevgili Onur Dilber, Cumhur Kebeci eserini seslendirdi ve bir göründü.
Evet.
O sene ortalığı kasıp kavurdu. Bu eser dinlemiş olduğunuz Sen Aslı'dan da Güzelsin o sene yılın en çok satılan albümlerinden bir tanesiydi. Bir daha da Cumhur abiyi göremedik. Seneler sonunda biz kendisini bulduk ve 3 aylık uğraş sonucunda ancak ikna edip getirebildik. Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun. Sağ olun.
Sizi tanıyalım Cumhur abi. Siz ne iş yapardınız ve bir albümle hayatımıza girdiniz?
Vallahi ben kendimi bildim bileli öğretmenim. Hala da devam ediyorum öğretmenliğe. Okuldan geldim buraya zaten.
Saygıdeğer hocam.
Maşallah. Berhudar ol.
Sağ olun. Bütün öğretmenlerimize de sevgilerimizi gönderelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki bir albüm yaptınız. 1980.
1.45'lik sonra bir albüm yaptım. Evet, doğru.
O da Sen Aslı'dan da Güzelsin'di.
Evet. Kendi bestelerimle bir albüm yaptım.
Ne değişti hayatınızda? Öğretmendiniz, birdenbire albümünüz listenin en başına geldi.
Fazla bir şey değişmedi. Ben tekrar öğretmenliğime devam ediyorum ama yani sanat adına, üretkenlik yapmak adına besteler yapıyorum. Dosya arasında saklıyorum.
O popülariteden ne kaldı aklınıza?
İşte bunlar kaldı. Sizler seslendiriyorsunuz. Yenilere duyuruyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Biraz önce Ersan abi de söyledi. Var olun, sağ olun. Teşekkürler.
Siz sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz. Çok kuvvetli alkışlarla Cumhur Kebeci Sayın Hocam.
Teşekkürler. 80'lere teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Birbirinden